Öğrencilere veriliyor değil mi?
Veriliyor.
He, veriliyor.
Var, var, veriliyor.
Başka neler şey yapabiliyorsunuz? Mesela kuş ıslıkla mesela en zor ses değişikliği var mı parmaklarla?
Parmağım alay edemeyim ben şu anda, dil ışıklığı yapayım.
Ha, dil ışıklığı.
Parmağıyla dayın yapar durur. Ha, o sopa yakan dayın.
Ha,
Baksana sopaya, kış sopası.
he.
Bu sopa kapıda odunu bırakmadı daha orada. Hep yaktı. Dayın üşüyor kocaman.
Olsun.
Kalpten ameliyat adam.
Olsun.
Üşüyor.
Ha, anladım.
Ya. Bu
Peki bu ıslık kaç yılından beri var? Yani kaç senelik bir miras?
5 sene, beş şeydir bu.
500. 500.
He, bu boyuna devam ediyor bu ışıklık.
Yani 500 sene bu köyde böyle yani bir gelenekmiş gibi bir şey gibiymiş gibi devam ediyor.
He, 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 devam ediyor. He, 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 he.